Güzel bir kalem ve güzel bir yorumuyla Kasım Kara ustamızı dinliyoruz.
Eskiden komşuluk vardı. Selam verilir, selam alınır. Hal hatır sorulur. Büyükler büyüklüğünü, küçükler küçüklüğünü bilir. Ona göre davranır. Kibar beyler, zarif hanımefendiler. Ceplerinde ütülü beyaz mendiller. Her şeyin bir tadı vardı. Somun ekmeğinin kokusu mest ederdi bizleri. Çekirdekler çıtlatılır, siyah beyaz filmler izlenir. Filmin sonunda iyiler kazanır, kötüler kaybederdi. Ailece lokantaya gidilir, keyifle yemekler yenilir, tadı damağımızda kalırdı. Sohbetler